Merhaba arkadaşlar, Asistan Dedektör'den ben Ogün Pamir Yakıcı. Bildiğiniz üzere tüm dünyanın ve ülkemizin merakla beklediği Nokta Makro firmasının üretmiş olduğu efsane yani The Legend cihazının bugün sizlere dilimiz döndüğünce yapabildiğimizce saha performansını cep testi uygulamasında test videosu hazırlayacağız ve bunları sizlerin takdirine sunacağız arkadaşlar. The Legend cihazımız bu arada test yapacağımız yerde bir çeyrek altınımız var arkadaşlar. 1.8 gram ağırlığında çeyrek altınımızı 16-17 santim ve 20-23 santim arasında bir cep testi yapacağız. Buradaki cihazın performansını göreceğiz arkadaşlar. Bu arada burada test yapacağımız alan biraz çamurlu. Zaten topraktan da görüldüğü gibi aşırı derecede yağmur yağdı. Çamurlu ve ıslak bir zeminde gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Cihazımızın kısa bir tanıtımına geçecek olursak The Legend cihazımız Nokta Makro firmasının üretmiş olduğu yani efsane cihazımız. Dış görünüş itibariyle simplex gibi duran lakin içi öyle olmayan bir cihazdır arkadaşlar. SMS tarzı bir cihazdır arkadaşlar. Yani çoklu frekansta çalışan 4 kHz, 10 kHz, 15 kHz, 20 kHz ve 40 kHz'da çalışan çoklu frekans bir cihazdır. Bunları kolaylıkla hepsini bir arada kullanabileceğiniz Multi 1 ve Multi 2 modları eklenmişler arkadaşlar. Cihazın ağırlığı 1 kilo 400 gram ağırlığı vardır arkadaşlar. Kompakt ve çok donanımlı bir cihazdır. Cihazımızın ülkemizde standart paketinin fiyatı 10.490 TL, Pro paketinin fiyatı 12.590 TL arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan direktmen test alanımızın derinliğine bakalım arkadaşlar. Burada iki tane test yerimiz var arkadaşlar. Test yerimizin bir tanesi ortalama 16-17 santim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinci cebimiz 16-17 santim. İkinci cebimiz ortalama 22-23 santim. Sallama seviyeleriyle birlikte bunlar 16-17 olan 18-19'a çıkar. 22-23 olan 25-26'ya çıkabilir arkadaşlar. Çünkü sallama seviyemiz var burada. Burada hemen sizlerin gözlerinin önünde çeyrek altınımızı bantlayalım. Bu arada arkadaşlar hava çok soğuk.
Böyle bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi çeyrek altınımız burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkasını da göstereyim. Test noktamıza gidiyoruz. Şöyle çıkartıyoruz. Ayarları sizlere şöyle bir ayarlayayım bunu da. Cihazı açıyoruz. Bir tane daha ekranımız var. Aynı anda iki tarafı birden görün istedik arkadaşlar. Buradan da bunu başlatalım. Cihazımızı açıyoruz. The Legend'ımızı açtık arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ekranı. Evet. Cihazımız açılmış bulunmaktadır arkadaşlar. Cihazımızda metal eleme kısmında The Legend'ın bu arada 4 tane arama modu var arkadaşlar. Arazi modu, park modu, beach modu ve altın arama modudur. Yüksek frekanslı olduğu için doğal altında arayabileceksiniz arkadaşlar bu cihazda. Bu cihazda tek düğmeyle arkadaşlar metal elemelerde demir eleme, istediğiniz metallere eleme yapabileceksiniz. Birden 16, birden pardon 10'a kadar olan metal eleme kısımları var. Bunlarda A, A6, F1 ve C1 olaraktan gidiyor. Ekranda da size bunları göstermeye çalışacağım. A1, A6, F1 ve C1 diyerekten. A dediğimiz seçeneğin hepsi açık olduğunda all mod açık olmuş oluyor. Yani topraktan gelecek olan eşik seslerinin hepsini aynı anda alabileceksiniz. Ama topraktan gelen eşik sesini istemiyorsanız bunu A6'ya getirip yani bir düğmeyle sadece değerli değersiz metaller arasında arama yapabileceksiniz. Eğer ki demir istemiyorsunuz, yani değersiz metal istemiyorsanız yine tek tuştan F1'e gelip F1'deyken tekrardan demir türü metalleri eleyip sadece değerli metal arayabileceksiniz. Dilerseniz de kendiniz istediğiniz bir şekilde bir metallerde eleme yapmak istiyorsanız onları ayarladıktan sonra C1'e geldiğinizde bu sefer cihaz kendi istediğiniz metal eleme kısmına gelmiş olacaktır arkadaşlar. Cihazımızda aramamızı biz burada Multi 2'de yapacağız arkadaşlar. Cihazımızı açtığımızda etraftaki elektromanyetik alanlardan gürültü giderici hassasiyeti fazla kısmak yerine gürültü gidericiyi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Görüntüde gördüğünüz gibi şu an cihazımızda ben gürültü gidericisini aktif hale getirdim. 1'den 13'e kadar olan sayısı var ve şu an o kendisi herhangi bir sayıya, yani etrafta Algılamış olduğu en iyi nokta neresiyse o frekansa gelecek ve bizde 13 kabul etti şu anda. 13'te gürültü gidericimiz 13'te kaldı. Başlık sallama hızımız arkadaşlar 1'de sallayacağız. Bizim birinci seviye, yani başlık sallama hızı istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Biz sahamız gereği şu anda 1'de arama yapacağız arkadaşlar. Cihazımızın zemin ayarını 3 şekilde yapabiliyorsunuz. Otomatik, manuel ve tracking diyerekten. Biz burada otomatik zemin ayarı yapacağız arkadaşlar. Böyle de yapalım. Otomatik zemin ayarımızı da yaptık. Cihazımızdaki hassasiyet 27'de arkadaşlar. Şu an cihazımız aramaya müsait bir şekilde arkadaşlar. Cihazımızı böyle koyalım. Bıraktık. Görmüş olduğunuz üzere buradan da göstereyim. Çeyrek altınımızı ilk 16-17 santim olan cebimize koymadan önce bir bakıyoruz değil mi? Bir şey var mı yok mu diye. Şöyle yapalım. Buradan. Evet, biz bu arada A6'da arama yapıyoruz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz üzere arama yapacağımız nokta, yani test yapacağımız yerde herhangi bir metal sesi yok arkadaşlar. Hemen cihazımızı koyuyoruz kenara. Çeyrek altınımızı tekrar gösteriyorum. Çeyrek altınımızı 16-17 santimlik cebimize öncelikle koyuyorum. Ve cihazımızda burada hemen sallama, şu ekranı da şöyle yapayım. Daha iyi görün. Evet. Evet. Sallama noktama da bakacak olursanız yukarıdan da alabiliyor. Şöyle biraz daha başlığımı düzelteyim. Evet. Hızlı da sallasam, yavaş da sallasam cihazımız net bir şekilde bu sinyali alıyor. Şimdi buradan kalkıp 13 santimden alıp 23 santime koyalım arkadaşlar. Orada bir de denememizi yapalım. Bu arada hem bu tarafa bakıyorum hem de ekranda görüntü net gözüksün diyerekten buradaki videomuzu, yani telefonumuzu düzeltmeye çalışıyorum. Net bir şekilde sinyalimizi alıyor. Burada hassasiyetimizi 30'a getirdik. 27'deydi. Bir de 30'da deneyelim. Evet.
Net şekilde alıyor. Çok küçük kırılmalar yaşatıyor mu? Evet, yaşatıyor arkadaşlar. Ama net bir şekilde cihazımız bunu 23-24 santimden algılama yapıyor arkadaşlar. Şimdi bunu yaparken ekstradan bir şey daha denemek istiyorum. Cihazımız buradaki performansında nasıl yapacak görelim. Bunu açalım. Bunu açalım. Şuradan açalım. Koyalım. Gördüğünüz üzere bir tane inşaat demirimiz var arkadaşlar. Bunu net bir şekilde görüyorsun. Buraya doğru da gelir misin? Yani inşaat demirimiz. Kuş. Bakın sevecen de bir yavrumuz var, peşimizden koşuyor. Hadi. İnşaat demirimiz var arkadaşlar. Sesi duyuyorsunuz. Bu inşaat demirimizi, çeyrek altınımızı buraya koyalım. Şu bandı alayım bu arada. Şu bantı bir açayım. Şöyle yapayım bir saniye. Görmeniz için önce şöyle yapalım. İnşaat demirimiz görüyorsunuz. Bir daha ses veriyorum. İnşaat demirimiz burada. Bu da çeyrek altınımız arkadaşlar. Şimdi çeyrek altınımızı buraya bantlıyoruz. Çeyrek altınımızı bantladık arkadaşlar. Bir de çeyrek altınımızın üstüne inşaat demirini koyuyoruz arkadaşlar. Düşürmeden onu şöyle yapayım. Net gözüksün. Evet. Şöyle. Görünüyor mu net? İnşaat demirini çeyrek altınımızın üstüne koyduk. Bir de cihazımızda böyle bir performans denemek istiyorum. Yani olur mu bilmiyorum ama çeyrek altının üstünde inşaat demirini cihazımız 16-17 santimde cep testinde görecek mi? Yani inşaat demirinin üstünde çeyrek altında demir mi görecek? Yoksa cihazımız bunu değerli mi görecek? Yani demiri mi alacağız, altını mı alacağız? Bunu hep birlikte görelim istiyorum. Yine tekrardan bir testimizi yapalım bakalım. Var mı yok mu? Buradan da videomu tekrardan başlatıyorum. Şöyle tutayım. Evet. Videomu tekrardan başlatıyorum. Gördüğünüz gibi bir tepkime yok arkadaşlar. Bıraktım. İlk cebimize koydum. Ve ya Bismillah diyoruz. Şöyle telefonumu tutuyorum. Ekrandaki sayısal değerleri de 26-27 veriyor arkadaşlar. Cihazımız inşaat demirinin altından çeyrek altını çok net bir şekilde alıyor. Bunu da açık bir şekilde gösteriyoruz zaten arkadaşlar. Şimdi biraz daha işi zorlaştıralım arkadaşlar. Bunu buradan alıp bir alta koyalım. Bakalım burada ne yapacak? Bir de burada görelim. 26, 23 santim, yani 3 santimde sallama şeyi desek 26, 27. Şöyle ekranı bir daha düzelteyim. Evet, cihazımız bunu da buradan çok net bir şekilde alıyor. Yani bir sahada geziyor olsak, hangi tek tekçi olursa olsun bir sahada gezerken bu sesi duyduğu takdirde açar arkadaşlar. Yani cihazımız burada ne yaptı bize? Metali, yani altının üstünden bize demiri aldı arkadaşlar. Çok küçük, çok küçük bir şekilde, tabii ki de çok küçük bir şekilde kırılmalar yaptı ama bu kırılmalar sahadaki kullanan, yani dedektör kullanıcıları için geçerli bir sebeptir. Derinliği olsun, algılaması olsun. O değerli sinyalini aldığı takdirde bütün dedektör kullanıcıların hepsi buna bakmak isteyecektir. Bizler de dahil olmak üzere. Şimdilik sizlere bu kadar bir test göstermeye çalıştık ve elimiz dilimiz döndüğünce The Legend, yani efsane cihazını anlatmaya, tanıtmaya çalıştık arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sözümüzü kapatırken ne diyoruz? Yerin altı sonumuz değil, geleceğimizdir diyoruz. Görüşmek üzere diyoruz.